Fenerbahçe, 2021 yazında BJ Guoan Kulübü'ne 3 milyon euro ödeyerek Kim Min-jae'yi kadrosuna katmıştı. Güney Koreli stoper bir sezon sonra 19 milyon euro bedelle Napoli'nin yolunu tuttu. Orada da bir yıl oynadı ve 50 milyon euroluk bonservis bedeliyle Bayern Münih'in yolunu tuttu. Rotasyon oyuncusuna döndü. Zamanla rotasyon oyuncusuna dönüşen 29 yaşındaki savunmacının devre arasında Alman devinden ayrılması bekleniyor. 1.90 boyundaki futbolcunun şu anda bir sakatlık problemi de var. Fenerbahçe'nin, eski futbolcusunu geri döndürmek için bazı çabalar içinde olduğu konuşuluyordu. Önceliği İngiltere fakat Kim Min-jae'nin hedefinin öncelikle Premier Lig olduğu öğrenildi. İngiltere pazarında da bazı talipleri bulunuyor. Oyuncunun şu anda Fenerbahçe'ye dönmek gibi bir düşüncesi yok. Bayern Münih, 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukabelesi bulunan Güney Koreli savunmacıdan iyi bir bonservis geliri bekliyor.